Santiago Bernabéu'da kronometreler kırk altıncı dakikayı gösterdiğinde Real Madrid kulübesinden yükselen o tabela sadece bir oyuncu değişikliğini işaret etmiyordu. Aslında bir felsefenin, tıkanmış bir sistemin ve belki de tüm sezonun kaderini değiştirecek o devrimsel hamleyi müjdeliyordu. İlk yarı sona erdiğinde stadyumu dolduran seksen bini aşkın taraftarın kulakları sağır eden ıslıkları yüzde yetmiş bir topla oynayıp rakip kaleye tek bir isabetli şut çekemeyen, hantal, statik ve ruhsuz bir takıma yönelik en ağır ultimatumdu. Real Madrid yanıyordu ve tribünler bu yangını söndürecek bir el, bir akıl, bir deha arıyordu. İşte o anda Alvaro Arbeloa'nın işaretli ismi Arda Güler çimlere adım attı. Bugün İspanyol basınının itfaiyeci ilan ettiği Marca ve Asquak'ın analizlerinde maçın adamı kama olarak tescillediği Arda Güler in o kırk beş dakikada sahada neleri değiştirdiğini, dikey pas kanallarını nasıl bir cerrah titizliğiyle açtığını ve Madrid A'in oyun geometrisini nasıl evrimleştirdiğini en ince teknik verilerle masaya yatırıyoruz. Real Madrid'in Levante karşısındaki ilk kırk beş dakikası modern futbolun en büyük çıkmazlarından biri olan teknik analizcilerin U tipi paslaşma dediği o kısır döngünün adeta bir prototipiydi. Teknik direktör Alvaro Arbeloa yönetimindeki takım Eduardo Camavinga ve Aurelien Tchouameni ekseninde topu sürekli savunma hattıyla kanat bekleri arasında döndürüyor. Ancak Levante'nin kurduğu o disiplinli, katı ve aşılması imkansız görünen beşli savunma bloğunu bir türlü delemiyordu. İstatistiklere baktığımızda Madrid'in ilk yarıda yaptığı pasların yüzde seksen beşinin yatay veya geriye doğru olduğunu görüyoruz. Bu rakibi asla rahatsız etmeyen, sadece topa sahip olma illüzyonu yaratan verimsiz bir futboldu. Vinicius Junior ve Kylian Mbappe pas beklemekten ve savunma bloğu arasında kaybolmaktan mental olarak çökmüştü. Her topla buluştuklarında karşılarında üçer savunmacı buluyorlardı çünkü top onlara gelene kadar rakip savunma çoktan yerleşmiş oluyordu. Bernabeu taraftarı bu durağanlığı, bu yaratıcılıktan uzak hantal yapıyı hissediyor ve tepkisini sağır edici ıslıklarla dile getiriyordu. Takımın oyun hızı o kadar düşüktü ki Levante gibi mütevazı bir ekip bile savunma yerleşiminde hiçbir zorluk yaşamıyordu. İkinci yarıda Arda Güler'in oyuna girişiyle bu hantal yapı bir anda dikey, akışkan ve öngörülemez bir kimliğe büründü. Arda sahaya girdiği ilk saniyeden itibaren modern futbolun en değerli bölgesi olan hatlar arası, entre líneas alanlara yerleşti.
İlk yarıda Camavinga'nın hantallığı nedeniyle kullanılamayan o dar boşluklar Arda'nın oyun zekasıyla birer koridora dönüştü. Arda'nın oyundaki temel farkı topu aldığı anda yüzünü doğrudan rakip kaleye dönmesi ve dikey opsiyonları zorlamasıydı. Onun ısı haritasına, heatmap baktığımızda Levante'nin orta sahası ile savunma hattı arasındaki o en riskli ve en sıkışık bölgede ne kadar aktif olduğunu, her topla buluştuğunda oyunun yönünü nasıl kaleye doğru kırdığını net bir şekilde görüyoruz. Bu Real Madrid'in ilk yarıda hiç kullanamadığı bir stratejik üstünlüktü. Arda'nın varlığı Levante savunmasının o katı yapısını bozmaya yetti. Çünkü rakip savunmacılar artık sadece topu izlemiyor. Her an arkalarına sarkabilecek o milimetrik dikey pasların tehdidini enselerinde hissediyorlardı. Teknik analizin en çarpıcı ve en çok konuşulması gereken noktası Arda'nın sadece kırk beş dakikada yakaladığı yüzde doksan ikilik pas isabetidir. Ancak bu pasların kalitesi sayısından çok daha derin bir anlama sahip. Arda oyunda kaldığı kısa süre boyunca tam beş kilit pas, key pass üretti. Bu rakamı anlamlandırmak gerekirse Vinicius Junior'un doksan dakika boyunca denediği ve çoğunda başarısız olduğu dikey pas sayısının neredeyse iki katından bahsediyoruz. Arda topu sadece ayağında tutarak süreyi eritmiyor. Aksine topu hızlandırıyor. elli sekizinci dakikada Kylian Mbappe'ye attığı o meşhur ara pası sadece bir asist öncesi pas değil, saf bir vizyon ürünüydü. Arda, Levante savunmasının o saniyelik yerleşim hatasını sezip topu tam olarak Mbappe'nin hızlanacağı o dar koridora bıraktı. Bu pas penaltının ve dolayısıyla Madrid için hayati önem taşıyan galibiyetin kapısını açan asıl anahtardı. İspanyol analizciler bu pasın expected assists X A değerinin çok üzerinde bir yaratıcılık barındırdığını özellikle vurguladı. Maçın altmış beşinci dakikasında skoru iki sıfır A getiren köşe vuruşu ise Arda Güler'in duran top uzmanlığının teknik bir gösterisi, adeta bir sanat eseriydi. Sol ayağıyla kestiği o kavisli ve sert orta, İspanyol spikerlerin müzik eşliğinde bir davet benzetmesini hak edecek kadar kusursuzdu. Topun falso alış açısı, hızı ve Raúl Asencio'nun kafasına indiği o anlık koordinat, savunmanın müdahale etmesini fiziksel olarak imkansız kılan bir aerodinamik mükemmelliğe sahipti. Bu orta sadece sıradan bir asist değil, Arda'nın oyunun durduğu anlarda bile nasıl bir ölümcül silah haline gelebileceğinin kanıtıydı. İspanyol basını bu asisti Bernabéu'nun yeni senfonisi olarak tanımlarken teknik analizciler topun kavis açısının rakip kalecinin reaksiyon süresinden çok daha hızlı olduğunu not düştü.
Arda'nın korner başındaki o kendinden emin duruşu tribünlerin alkışlarıyla birleştiğinde stadyumdaki atmosferin nasıl bir anda sevgi seline dönüştüğünü görmek etkileyiciydi. Arda'nın fiziksel gelişimi de bu kırk beş dakikada tüm otoritelerin gözünden kaçmadı. Geçtiğimiz sezona göre ikili mücadelelerde ground duels çok daha dirençli, çok daha sağlam duran bir Arda izledik. Levante'nin sert ve fiziksel oyunu benimseyen orta saha oyuncularına karşı omuz omuza mücadelelerde geri adım atmadı. Aksine vücudunu top ile rakip arasına koyarak fauller aldı ve takımını rahatlattı. Girdiği altı ikili mücadelenin dördünü kazanması onun sadece bir teknik deha veya estetik bir oyuncu değil, aynı zamanda fiziksel olarak da Real Madrid Oşin o sert ve rekabetçi seviyesine tam anlamıyla hazır bir savaşçı olduğunu gösterdi. Teknik direktör Arbeloa'nın maç sonu Arda'ya sarılırken yüzünde beliren o derin minnettar ifade aslında taktiksel bir kurtuluşun teşekkürüydü. Arda, Arbeloa'nın sistemindeki o en büyük eksik parçayı, yani durağanlığı kıran yaratıcılığı ve dikey aklı oyuna sokarak hocasının koltuğunu da sağlamlaştırmıştı. Sosyolojik açıdan bakıldığında Bernabeu'da yaşanan o tarihi ıslık alkış değişimi de aslında somut teknik bir başarıya dayanıyor. Taraftar Vinicius'un bireysel çabalarındaki verimsizliği belki teknik terimlerle açıklayamıyordu ama o tıkanmışlığı tüm hücrelerinde hissediyordu. Arda'nın her dokunuşunda oyunun daha akıcı, daha mantıklı, daha estetik ve en önemlisi daha tehlikeli hale gelmesi taraftarın sevgisini çok sağlam teknik bir temele oturttu. Arda Güler oyuna girdiğinde sadece bir oyuncu değişmedi. Sahadaki karar verme hızı, decision making iki katına çıktı. Topun hızı arttı, rakibin yerleşme süresi azaldı ve Madrid o eski görkemli günlerini anımsatan o dikey akınlarına yeniden kavuştu. İspanyol basınının ona sekiz buçuk puan verip tereddütsüz maçın adamı ilan etmesi bu kırk beş dakikalık teknik devrimin resmi bir tescili niteliğindeydi. Dokümanlardaki maç raporları Arda'nın sadece topla değil, topsuz oyunda da büyük bir gelişim gösterdiğini belirtiyor. Arda, Levante hücuma kalkarken yaptığı presle rakibi hataya zorladı ve Madrid'in topu geri kazanma süresini kısalttı. Bu, onun oyunun sadece ofansif yönünde değil, defansif disiplininde de sınıf atladığının bir göstergesi. Artık karşımızda sadece özel anların oyuncusu değil, maçın tamamına hükmedebilecek, oyunun ritmini belirleyebilecek komple bir orta saha var. İspanya'daki analiz programları Arda'nın half space olarak adlandırılan bölgelerdeki etkinliğini efsanevi isimlerin en parlak dönemlerine benzetmeye başladı bile.
Onun her pası, her vücut çalımı, her oyun görüşü hamlesi Madridizmin o saf ve elit futbol anlayışıyla yüzde yüz örtüşüyor. Sonuç olarak Arda Güler'in Levante maçındaki kırk beş dakikası Real Madrid'in nasıl bir futbol oynaması, hangi felsefeyle sahada yer alması gerektiğinin dersi niteliğindeydi. Statik değil, dinamik, yatay değil, dikey ve bireysel gösteriş değil, kolektif akılcı bir futbol. Arda bu performansıyla sadece kritik bir üç puanı kurtarmadı. Aynı zamanda Real Madrid'in taktik tahtasında artık vazgeçilmez bir on numara olduğunu, Arbeloa'nın sistemindeki kilit isim haline geldiğini ve kulübün üzerindeki o kara bulutları dağıtan tek gerçek çözüm olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Arsenal gibi dünya devlerinin seksen milyon euro gibi rakamlarla kapıda beklemesi asla tesadüf değil. Arda'nın bu teknik kapasitesi, oyun zekası ve potansiyeli bugün Avrupa'nın her yerinde altın değerinde görülüyor. Madrid taraftarı artık tek bir şey istiyor. Bu dehanın ilk dakikadan itibaren sahada olması ve Bernabéu'yu o eşsiz futbol senfonisiyle büyülemeye devam etmesi. Peki siz Arda Güler'in bu muazzam teknik verilerini ve sahadaki dönüşümünü nasıl yorumluyorsunuz? kırk beş dakikada beş kilit pas ve yüzde doksan iki isabet oranı Arda'nın ilk on birdeki yerini artık tartışmasız bir şekilde perçinledi mi? Arbeloa'nın o çok eleştirilen yatay pas sistemini Arda Güler dikey aklıyla tamamen değiştirebilir mi? Bernabéu'daki bu taktiksel devrim ve Arda'nın itfaiyeci rolü hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve derin analizlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Arda Güler'in teknik gelişimini, Real Madrid'deki her adımını, transfer dedikodularını ve İspanya'daki bu büyük futbol ihtilalini saniye saniye takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki derin teknik analizde yeni bir Arda Güler zaferinde görüşmek üzere. Futbolla kalın, hoşça kalın.